Bir evcil hayvan olsaydı hangi hayvanı seçerdin ve ismi ne olurdu acaba?
Kedi, kedi seçerdim ve adı da Tito olmasını isterdim. Tito.
Çok.
Evet.
Güzel bir isim bu arada. Eğer bir evcil hayvan olsaydı hangi hayvanı seçerdin ve ismi ne olurdu?
Kediyi seçerdim. İsmi Pamuk olurdu.
Hmm, neden Pamuk?
Hoşuma gidiyor çok.
Hayvanını isteseydin hangi hayvanı isterdin?
Kedi.
İsmi ne olurdu?
Bam bam.
Evcil hayvanın olsaydı hayvan, ne, hangi hayvanı seçerdin?
Sincap.
Adına peki ne koyardın?
Şapırtı.
Şapaça.
Yok şapırtı.
He, şıpırtı.
Evet.
He. Bir evcil hayvanın olsaydı hangi hayvanı seçerdin ve adı ne olurdu?
Bence yavru kedi seçerdim ben. Ponçik koyardım.
Adı Ponçik, güzel bir isim. Bir evcil hayvanın olsaydı hangi hayvanı seçerdin ve ismi ne olurdu?
Tavşan koya, tavşan alırdım. Adını da Boncuk koyardım.
Evcil hayvanın olsaydı hangi hayvanı seçerdin ve ismi ne olurdu?
Aslan.
Peki ismi?
Ee, boncuk.
Bir hayvanın olsaydı hangi evcil hayvanı seçerdin ve ismi ne olurdu?
Ee, köpek. Maviş.
Hmm. Bir evcil hayvan olsaydı hangi hayvanı seçerdin ve ismi ne olurdu?
Kedi. Boncuk.